Yapayalnız gecelerde Anlamaz ki beni kimse Olacak sensin tek çare Dertlerime gül Olacak sensin tek çare Dertlerime gül Yapayalnız gecelerde Anlamaz ki beni kimse Olacak sensin tek çare Dertlerime Gül Ahmet'im Gül Ahmet'im, Canda canan Muhammed'im Kurban olsun canım tenim Gözlerine Gül Ahmet'im Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im Canda canan Muhammed'im Kurban olsun canım tenim Gözlerine gülahmedim, işte şuramdaki yaram, ah ne yapsam ne yapsam senden başka yok ki saran, kollarına gülahmedim, işte şuramdaki yaram. Ah ne yapsam ne yapsam senden başka yok ki saran kollarına Gülahmedim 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 Gül Can da canan Muhammedim Kurban olsun canım tenim gözlerine Gül Ahmet'im Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im Can da canan Muhammed'im Kurban olsun canım tenim Gözlerine Gül Ahmet'im Geldim huzuruna senin işte sağında Ebu Bekir'in Eridi bitti Ömer'in Yollarında Gül Ahmet'in Geldim huzuruna senin işte sağında Ebu Bekir'in Eridi bitti Gitti Ömer'in yollarında Gül Ahmet'im Gül Ahmet'im, Gül Ahmet Can da canan Muhammed'im Kurban olsun canım tenim Gözlerine Gül Ahmet'im Gül Ahmet'im, Ahmetim. can da canan Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmetim. Kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmetim. What? <coughs> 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 <coughs>